Yatsıyı kıldık mı yatalım. Elbette beden uyku ihtiyacını aldıktan sonra kalkmaya gücü yeter. Taşır seni yani. İstediğini yaptırırsın ona. Değil ise yok. Taşımaz seni. Vakitsiz yatarsan, vakitli kalkarsan bile ne dediğini işitmezsin. Aklın başında olmaz. Uyku kaplar seni. Ne duandan haberin var, ne ibadetinden, ne rükûundan, ne secdenden haberin bir şey yok. Aman dikkat edelim, bu meseleyi birbirimize tavsiye edelim, söyleyelim. Rabbena gfirli, ey Rabbim, Rabbimiz, bizi beni mağfiret et. Evvela kendine dua ediyor. İnsan evvela kendine dua etmeli. Veli valideyye, sonra babamı anamı da ya Rabbi mağfiret et. Velil müminine, bütün müminleri de mağfiret et ya Rabbi. Yevme yekumul hisab, muhasebe günü kaim olduğu vakitte, kalktığı vakitte, mahşer koptuğu vakitte, hepimiz orada toplaştığımız vakitte bu duayı ya Rabbi cümlemize tatbik eyle ya Rabbel Alem. Cümlemize tatbik eyle ya Rabbi. Hab-ı gafletten bizleri ikaz eyle ya Rabbi. Kör sağır yaşamaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Sen bizimle berabersin ya Rabbi. Habersiz yaşatma bizi ya Rabbi. Haberli yaşat bizi ya Rabbi. Daima sana dayanan, sana yaslanan, sana iltica edenlerden eyle bizi ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Uzaktan yakından gelen bugün Beytullah'ın temellerini yükseltiyorlardı. Ne diyerek? Rabbena tekabbel minna. Ey Rabbimiz bizden kabul et. Bak nasıl yalvarıyor büyükler. Büyükler nasıl yalvarıyor görüyor musunuz? Ben ibadet ettim, ben kıldım, elbette kabul edecekler. Kim demiş sana kabul edecekler? Yalvarmakla, iltica etmekle, tadarrur etmekle, niyaz etmekle olur. İşte görüyorsunuz. En büyük dostu, en büyük dostu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir, İbrahim aleyhisselam'dır. Onlar nasıl yapıyorlar, ne diyorlar? Ben kıldım kabul etmeye mecbursun diyorlar mı? Yok. Beni yarattın, beni rızıklandırmaya mecbursun diyorlar mı? Yok. Fazl-ı kereminden ver ya Rabbi. Hiçbir şeye borçlu değilsin bize ya Rabbel Alemin. Biz sana borçluyuz. Bizim sana boyun eğmemiz lazım. Bizim sana teslim olmamız lazım. Bizim senin şeriatını yaşamamız lazım. Tarikatını yaşamamız lazım. Arkadaşlar tarikat derslerimize dikkat edelim. Çok dikkat edelim. Şeytan kandırır bizi. Bugün de kalsın. O hep tamam olmasa ne olur? Epey yaptım falan. Böyle dedirttirir insana cemaat müslümin. El ihsanı bit tamam. Yemek yedirse bize de doyurmasa bizi ne yaparız? Ağlanırız değil mi?
Kıvranırız cemaat biçimi. Bu işte bu tarikat da öyledir. Siz de bana verdiğiniz sözü tamamlayın Mevla buyuruyor. Bir insan yatsıyı kıldı mı durmamalı, yatmalı. İyilerin adeti değildir. Yatsıdan sonra, yatsı namazı kıldıktan sonra durmak, konuşmak iyilerin adeti değildir. Büyüklerin adeti değildir. Bizim gibi kendini bilmeyenlerin adetidir. Uyku zamanında uyanıp duruyorsun. O ne zaman ki efendim ibadet zamanı geliyor, o zaman yatıyorsun, uyuyorsun. Böyle tarikat olmaz, şeriat olmaz. Yatsıyı kıldın, yatacaksın. Uykunu aldıktan sonra teheccüde kalkacaksın. Abdest alıp namaz kılacaksın. Mevla'ya el açacaksın. Mevla buyuruyor ki, gecenin üçte ikisi geçip biri kalınca Resulullah haber veriyor bunu. Hadis-i kutsidir. Ve benden bir şey isteyen var mı vereyim. Mevla açtı kapıları. Mevla kapıyı açtı vakit sen yat aşağı. Sonra kapattığı vakitte kalk dua et. Ondan sonra duam kabul olmadı de. Doğru mu? Bir şey isteyen var mı? Dua eden var mı? Kabul edeyim. Mağfiret olmak isteyen var mı? Mağfiret edeyim. Böyle her gecenin üçte ikisi geçip biri kalınca bu nida oluyor. Bu dua kabul kapısı açılıyor arkadaşlar. Ayık olalım. Kendimizi iyi toparlayalım. Düşünelim. Kapı açıldığı vakit, sofra kurulduğu vakitte gelelim. Sofra kalktıktan sonra gelmeyelim. Her şeyin bir adeti vardır, bir usulü vardır. Büyükler bunu anladılar ve böyle devam ettiler, böyle yaşadılar. Hiç kaçırmadılar bir şey elhamdülillah. Biz de kaçırmayalım. Namaz kıldıktan sonra, teheccüd namazı kıldıktan sonra derse başlayalım. Dersi sabaha kadar bitirelim. Bitmezse namazın arkasından işrağı beklerken bitirelim. Mutlaka böyle yapan adam bitirir derslerini. Biiznillah. Bir şey kalırsa onu da gündüz yapar, tamamlar. İlla 24 saat zarfında 5000 kelime-i tevhid ve murakabeler, efendim ikişer saat, bir buçuk saat aşağı kalmama şartıyla devam etmek lazımdır. Tamamlanmak lazım. Her 24 saat zarfında tamamlanmak lazımdır. Her vakit bunu tembih ediyorum kendime de size de. İnne Rabbi, muhakkak benim Rabbim lesemi'ud dua. Elbette duayı işiticidir. Dua ettim, işitti, kabul etti. Nerede etti? Beytullah'ta etti, Şam-ı Şerif'te etti. Nerede bulunduysa orada dua etti ve Mevla da onun her duasını işitti. Ve ihsan etti, kabul etti. Ya Rabbi bize de aç kabul, dua kabul saatlerini ya Rabbi. Kapılarını aç ya Rabbi.